Merhaba arkadaşlar. Bugün hamur yapacağım.
Harika. O zaman açıyorum.
Açalım.
Açtım.
Açtım.
Bak bakalım. Bu hangi renk?
Bu turuncu.
Wow.
Var.
Turuncu mu ya?
Turuncu.
Bence turuncu değil ama.
Ama bence turuncu.
<laughs> Ama bence sarıya benziyor.
Hayır, bu da turuncu sarı.
Önce bunu açıyoruz.
Önce
Bu ne renk?
bu da beyaz.
Aa, bunu doğru bildim.
Mavi.
Evet. Çok zor açılıyormuş ya.
Bu sarı buraya.
<laughs> Bu burada kalsın.
Burada kal.
Bu ne renk? Bir de, aa. <laughs>
Bu o yeşil.
Bence bu mavi.
Mavi bence.
Bence de mi mavi?
Bence de mavi.
Wow.
Bunlar pembe.
Bu? Evet, biraz koyu bir pembe.
Koyu pembe.
Evet, açık pembe değil.
Açık pembe değil.
Evet.
Açık.
Bu ne renk?
Bu da pembe.
Bu açık pembe ama başka pembe bu.
Do pembe. Açık pembe. Açık pembe.
Hmm, başka ne? Wow.
Siyah pembe.
Hmm, siyah.
Siyah. Siyah.
Evet. Bu ne renk?
Bu da sarı.
Hmm. Doğru bildin.
Turuncu sarı. Bunlar turuncu. Bu da sarı.
Bu?
Hmm.
Sanki biliyorsun bunu.
Hı?
Bunu biliyorsun.
Yeşil.
Evet. Bu da yeşil.
O, o da yeşil. Yani
Bak elimde iki tane renk var.
bunda mor. Bu da siyah.
Bu sanki siyah değil ama.
Siyah.
Bence siyahın başka bir şeyi bu. Siyah değil bu.
Bu başka siyah.
<laughs> Bence bu kahverengi.
Kahverengi.
Ne?
Kahverengi o.
Evet, al bakalım. Bu da...
Mor.
Evet. Mor.
Mor.
Peki bu ne? Bu şekil ne?
Araba mor.
Mavi, evet.
Mavi araba.
Hmm.
Pembe kalp. Yeşil ağaç. Bu da yüzeye kazı.
Ne?
Bu da Hmm, mavi.
Mavi gemi sanki.
Sanki birisi var.
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun?
Hı hı.
Hamurlarımı hazırlayacağım. Sen de beraber şekil yapacağız.
Peki yapacağız.
Anlaştık mı?
Al sana pembe.
Şimdi hamurlarımızı hazırladık.
Hamurları.
İdil'le beraber İdil'in istediği şekilleri yapacağız.
Şimdi
Şimdi hangisini istiyorsun?
bunu
Tamam. Onunla ne yapmak istersin?
keseceğiz.
Ee, böyle mi yapacağım? Hadi yapalım o zaman.
Evet. Ama keseceğim ama.
Kesmeyeceğiz. Şekil yapıyoruz.
Yapıyorum. Ama bu, bu ne bu çıkmış.
Evet.
Bu ne?
Bunu buraya koyalım. Sonradan ne olduklarını söyleyeceğiz. Yeşille ağaç yapalım istersen.
Ama ben ben
Bak İdil, yeşille ne yapıyorum?
ben tane ben tane bunu
O bununla yap, bununla yap. Al bakalım. Peki pembe kalp yapmak ister misin?
parmak kap yapalım.
Ama öyle olmaz ki, ters yapıyorsun. Yardım edebilir miyim? Hadi bastıralım.
Bu ağaç olsun.
Bu ağaç mı olsun?
Ağaç olsun şimdi bu. Bana.
Koy ağacımızı buraya bakalım. Pembe kalp yapalım.
Evet. Bana
Tamam hadi gel.
Ops.
Ay. <laughs> Evet, hadi onu da yerimize koyalım. Şimdi ne yaptığımızı gösterelim.
Hamur yapacağız.
Bu pembe, pembe kalp.
Tam hamur.
O da mı pembe kalp? Gösterelim. Pembe kalp. Gemilerimizi gösterelim. Yeşil ve
Yeşil dövde.
yeşil ve sarı. Ağaçlarımızı da gösterelim.
Ağaç, mavi, mor.
Mavi ve ve mor ağaçlarımız. Burada bir beyaz kalbimiz daha var.
Bu da
Burada da iki tane siyah ve kahverengi arabalarımız var. Biz şekillerimizi yaptık. Siz de isterseniz bizim gibi şekillerinizi yapabilirsiniz. Bir hoşça kal diyelim.
hoşça kal.
Hoşça kalın. Başka videoda görüşürüz. Öpücük atalım hadi.